Merhaba. Bugünkü incelememizde Habertürk'te çıkan İdris Kardaş imzalı bir yazı var. Başlığı da bayağı ilgi çekici. Ansiklopedilerinizi eskicilerden geri alın.
Evet, hatırlıyorum o yazıyı. Oldukça düşündürücüydü gerçekten.
Aynen. Yani yazının ana fikri şu aslında. İnternet yapay zeka üretimi içeriklerle dolup taşıyor. Hatta yazar diyor ki bu içerik yarısından fazlaymış.
Hı hı.
Hal böyle olunca da güvenilir bilgiye ulaşmak hani giderek zorlaşıyor. Yazı da soruyor işte, acaba o eski tozlu raflardaki ansiklopedileri indirmenin zamanı geldi mi? Ne dersin? Biraz deşelim mi konuyu?
Kesinlikle çok önemli bir nokta bu.
Peki, biraz daha açalım o zaman. Yazıda bir rapordan bahsediliyor. 2024'te küresel internet trafiğinin %51'i, yani yarıdan fazlası botlar tarafından oluşturulmuş.
Evet, otomatik programlar yani.
Aynen. Ve işin kötü tarafı bunların çoğu da kötü niyetli tabir edilen botlarmış. Yani sahte haber falan üretiyorlar. Bu yapay zekanın ürettiği yanlış bilgi meselesi sence ne kadar ciddi bir sorun?
Ya şimdi burada asıl olay sadece basit hatalar değil bence. Yapay zeka öyle şeyler üretebiliyor ki son derece inandırıcı ama tamamen uydurma.
Hmm.
İşte tehlike burada başlıyor. Yazıda da zaten Amerika'dan iki tane çok çarpıcı örnek veriyor. İnsanın kanını donduruyor resmen.
Evet, o hukuk profesörü Jonathan Turley vakası vardı. Yapay zeka adamı tacizle suçlamış. Kaynak olarak da Mart 2018 tarihli bir Washington Post haberi göstermiş ama öyle bir haber hiç yok.
Aynen öyle. Korkunç bir şey. Haber hiç yayınlanmamış.
Akıl alır gibi değil. Ve sadece o da değil, başka insanlar için de hani LA Times, Miami Herald gibi bilindik gazetelere atıfla benzer yalanlar üretmiş.
Kesinlikle bu durum yani yapay zekanın o inandırıcılık maskesi altında ne kadar tehlikeli olabileceğini gösteriyor. Ve iş daha da vahimleşebiliyor.
Nasıl yani?
Mesela hukuk sistemini düşünelim. O Roberto Mata örneği vardı ya, havayolu şirketine dava açan.
Ha evet, avukatının yapay zekadan yardım istediği dava.
İşte orada avukat davayı güçlendirmek için benzer geçmiş kararlar bulsun diye yapay zekaya soruyor.
Evet ve sonuç tam bir felaket oluyor. 6 tane mahkeme kararını yapay zeka komple uydurmuş. Vargas China Southern, Shabun Egypt Air gibi davalar.
Evet, isimler falan da var ama davalar yok ortada. Hiç yaşanmamış.
İnanılmaz, bu resmen hukuk sisteminin temeline dinamit koymak gibi bir şey. Avukatın da 35 yıllık itibarı.
Tabii, olay New York Times'a falan düşünce kariyeri sarsılıyor adamın. Düşünsene, güvenilir olması gereken bir sistemde bu yaşanıyor. Çok korkutucu.
Kesinlikle.
İşte tam bu nokta yazının da işaret ettiği o Frankenstein durumu dediği şeye getiriyor bizi. O tehlikeli kısır döngüyü.
Nasıl bir döngü o?
Şöyle düşün, yapay zeka neden öğreniyor? İnternetteki bilgiden, değil mi?
Evet, tabii.
Ama internetteki bilginin de büyük bir kısmını, hatta belki de çoğunu yine yapay zeka üretiyor. Ve bu içeriğin çoğu potansiyel olarak yanlış ya da tamamen uydurma.
Anladım. Yani yapay zeka kendi ürettiği veya diğer yapay zekaların ürettiği hatalı bilgiden beslenerek daha fazla hatalı bilgi üretiyor. Kendi kendini kirleten bir sistem gibi.
Aynen öyle. Kendi kendini besleyen ve sürekli kirlenen bir bilgi ekosistemi. İşte bu bir kısır döngü.
Peki tüm bu tablo yani bilgiye ulaşmaya çalışan senin gibi, benim gibi insanlar için ne ifade ediyor? Yazar bir çıkış yolu öneriyor mu?
Yazarın vurguladığı şey şu, tam da bu noktada insan faktörünün önemi artıyor. Yani dikkatli araştırmacılar, teyit mekanizmaları, uzmanlık, bunlar her zamankinden daha değerli olacak diyor.
Yani hızdan çok doğruluğa mı odaklanacağız artık?
Kesinlikle. Hızlı haber verene değil, doğru haber verene ihtiyaç artacak diyor yazar. Güvenilirlik kavramı yeniden şekilleniyor adeta.
Ve o çarpıcı benzetmesi, eğer dijital kaynaklar bu kadar kirlenirse, o eski fiziksel ansiklopediler bilginin korunmasında bir tür Nuh'un gemisi olabilir diyor.
Biraz dramatik geliyor kulağa belki ama.
Evet, biraz öyle ama düşündürücü. Dijital çağın aslında ne kadar kırılgan olabileceğini gösteriyor.
Aynen öyle. Bilgiyi korumak ve doğrulamak için belki de hiç aklımıza gelmeyen, hani o eski yöntemlere, fiziksel kayıtlara dönmemiz gerekebilir.
O zaman şöyle bir toparlayalım. İdris Kardaş'ın bu yazısı yapay zeka kaynaklı bilgi kirliliğinin geldiği noktayı, tehlikesini ve bunun dijital kaynaklara olan güveni nasıl temelden sarstığını gösteriyor. Hem de oldukça çarpıcı ve gerçek ya da işte yapay zeka tarafından gerçek gibi uydurulmuş örneklerle.
Kesinlikle. Ve daha geniş bir açıdan bakarsak bu durum aslında hepimizi, yani bilgiyi nasıl tükettiğimizi, neyi sorgulamadan kabul ettiğimizi yeniden düşünmeye itiyor.
Evet, bir özeleştiriye davet ediyor aslında.
Tam olarak öyle. İşte sana üzerinde kafa yorabileceğim bir soru bırakayım o zaman. Bilgi ekosistemi bu şekilde değişirken, ansiklopedilerin o sembolik değerinin ötesinde sence hangi somut analog ya da doğrulanabilirliği yüksek bilgi kaynakları gelecekte tekrar kritik bir önem kazanabilir?